Hepinize Olsan Tarih kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugün 2. Murat Saltanat 1421-1451. Babası Çelebi Mehmet, annesi Emine Hatun. 60. Osmanlı Padişahlarının altıncısı, babası Çelebi Mehmet, annesi Emine Hatun'dur. Doğduğu Amasya 1410 yılına kadar kalan Şehzade Murat babasıyla birlikte Bursa'ya 1413'te Edirne'ye gitti. 1416'da Amasya valiliğine atandı. Bu görevdeyken bu bölgelerine gitme emrini aldı. Amasya ve Sivas kuvvetlerini baştan geçirerek bu isyanı bastı. 1420 yılında Samsun'u İsfendiyaroğulları Beyliğinden alarak Osmanlı İmparatorluğu'na kattı. Bu başarılardan sonra tarafından Bursa'ya çağrıldı. Şehzade Murat Bursa'ya ulaşana kadar babası ölmüş. Murat'ın gelmesini bekleyen sirlerine gizli tutulmuştu. Bursa'ya varan Şehzade 25 Haziran tarihinde tahta çıkmıştır. Murat ikinci tahta çıktığında bir yandan amcası Mustafa Çelebi, yani Düzmece Mustafa, yani kardeşi Mustafa'nın taht iddialarından bir yandan da girmemedi. İsfendiyaroğlu gibi Anadolu Birliği sakini ayaklamaları bir yandan da Germiyan Menteşe İsfendiyaroğulları gibi baş kaldırmalarıyla uğraşmak zorunda kaldı. Mustafa Çelebi ile yakalanan Edirne'de idam Mustafa Çelebi ile yakaladı. Mustafa Çelebi ile yapılan savaş yeni padişahın zaferi ve Mustafa Çelebi Edirne'de idam sonuçlandı. 1422 aynı yıl Bizans üzerine yürüyüp bölgeyi fazla kuşatma altına tutan Murat ikinci kardeşi Mustafa'nın yakalanmasıyla karşılaşınca Germiyanoğullarından aldığı izni kalmıştı. İki taraf arasında yapılan çarpışmalar sonucu Mustafa yenilip idam edildi. 1423 yılında yani Anadolu'daki Türk birliklerini yeniden Osmanlı'ya kadar 2. Murat 1430 yılında Selanik Venediklerden aldı. 1438 Macaristan ve Eflak'a girdi. 1439'da Sırbistan istila ederek Semendire'yi aldı. 1440 yılında Belgrad'ı kuşattıysa da 6 ay süren kuşatma sonuçsuz kaldı. 443 yılında Osmanlı ülkesi Haçlı ordusunu Zilatçı'ya geçince durdurdu. 444 yılında Macaristan'a bir barış antlaşması yaptıktan sonra 2. Mehmet lehine tahttan çekildi. 2. Murat'ın tahta çekildiği haber alan Haçlılar yeniden harekete geçerek büyük bir orduya saldırıya geçtiler. Durumun kötüye gideceğini anlayan devlet eski padişahı tekrar göreve çağırdılar.
Niye gelen 2. Murat yeni baştan geçerek 10 Aralık 1444'te Varna Meydan Savaşı'nda yenilgiye uğrattı. Savaşta ölenler arasında Macaristan ve Lehistan Kralı Ladislas vardı. Bu zafer Osmanlı egemenliği Balkanlarda yerleşmesini sağladı. Bundan sonra devlet yöneticilerinin ısrarı üzerine oğlu 2. Mehmet'in tahttan feragatıyla 2. Murat yeniden tahta 1448'de 2. Kosova Meydan Savaşı'nda Haçlıları bir kez yenilgiye uğrattı. 1448 yılında 2. Meydan Savaşı'nda Haçlıları bir kez daha yenilgiye uğrattı. 48 yaşında Edirne'de öldü. Bursa'ya gömüldü. 2. Murat 1446 yılında hazırladığı vasiyetinde şöyle demiştir. Oğlum Ali yanındaki kabrin katına koyarlar. Üzerime bir çar divar türbe yaparlar. Üstü açık ola ki üzerime yağmur yağ. Soyumdan sopumdan her kim ölecek olursa yanına koymayalar, katıma götürmeyeler. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Beğenirseniz beğenmeyi, beğenmezseniz unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.